Selam arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nın Tokyo'sunun cücükleri çıkır. Şimdi Tokyo'ya ön taraftan ulaşamadığımız için biz de bu makası aldık. Bu makası dadaş ne edecek? Tabii ki toru kesecek. Toru kesip cücükleri alıp Tokyo'yu alıp en sonunda tora tekrardan yama yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak hiçbir şey yok. Tokyo bize bu kadar sıkıntı işte. Tokyo kızım ne yapıyorsun sen? Bak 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 bak. Tokyo cücüklere bakacağız. Toru keseceğim. Cücüklere bakacağım. Sen oradan alacağım. Hiç kaçarın yok Tokyo. Hiç boşuna, boşuna hiç heveslenme Tokyo. Görünür mü Tokyo? Ha? Civciv sesini duyabiliyorum arkadaşlar. Şimdi ön taraftan uzanmayı deneyecektik aslında. Ama mümkün değil. Yani önden buraya geçmek bildiğiniz işkence olur bizim için. En mantıklısı burayı kesip buradan hayvanımıza ulaşmak olacak. Hem kolay olacak bizim için. Tokyo, istediğin yere yat, senin ben cücüklerini de alırım, seni de oradan çıkartırım. Şimdi ne kadar kessek, bu kadar bir kessek yeter mi? Hatta üst kapak, dur ben kafamda bir şey var. Ama böyle edersek buradan, tamam mı? Arkadaş, Tokyo'yu çıkartmak için tor keseceğim de hiç aklıma gelmezdi yani. Ya böyle bir şey yok ya. Ha Tokyo. Hele bak bana çektirdiklerini görür müsün? Toru kesirəm sənin yüzünden. Ulan şeref Tokyo seni. <laughs> Aynen beni. Yine de sıkıntılı tor kesmek için hiç sevmem arkadaş. Şuradan böyle alalım. Evet. Evet. Tokyo gelirim. Gelirim Tokyo. Boşuna bağırma. Eee, Tokyo benim olacaksın. <laughs> Tokyo benim olacak. Sen zannettin dadaş buraya giremez ha. Sen benle dadaş istedi mi her yere girer. Şöyle şunu buraya sıkıştırak. Şimdi şöyle şöyle açalım biraz yavaştan. Aa Tokyo ben geldim. Tokyo şuralarda böyle arkadaşlar kıracağım ki batmasın. Hayvanımıza batmaması için. Hayvana batarsa üzülürüm. Tokyo cücükler mi var senin? Şimdi bakacağım inşallah çok cücük çıkartmışsındır. Az cücük çıkarttıysan sıkıntı büyük. Vallahi döcerim seni. Ve Tokyo'nun civcivleri de Tokyo'ya benzemesi gerek. Buraya inşallah başka tavuk salmadıysa hepsi Tokyo'ya benziyor olması lazım. Tokyo kalksana. Tokyo kalkar mısın? Hadi Tokyo. Annem benim, annem kalk annem benim buradan. Buradan kalk bak sana bir şey diyeceğim. Anne. Bismillah. Vuracaksın bir de bana. Vur la. Vur.
Bakacağım, yapacak bir şey yok. Bakacağım kaç tane cücüğüm var. Arkadaşlar bir tane cücük gördüm. Ha yeni çıkıyorlar la. Başka? Bir tane gördüm ya. Ama niye bir tane? Tokyo başka cücüğün yok mu? Arkadaşlar bir tane gördüm ya. Kucum daha yeni civciv çıkartmaya başlamış. Bir bakacağım, o cücüce bakacağım. Aynen yeni çıkmış. Tokyo aynı sana benziyor bu. Şşt. Arkadaşlar Tokyo'nun yavrusu aynı Tokyo'ya benziyor. Bırakacağım. Başka civcivler inşallah çıkar diye umut ediyoruz. Bir tane yavru çıkmış. Bir de bir tane çıkarsa var ya çok gülerim. Demek ki yeni çıkmaya başlamışlar. Islak gördünüz deminki civcivi. Tokyo şimdi ben tekrardan kapatacağım burayı. Umarım cücüklerin çıkar. Buraya biz şimdi yama yapacağız. Hepsi çıkınca seni başka kafese alacağız Tokyo. Yapacak bir şey yok. Şimdi bizim Tokyo buraya yatır ya arkadaş. Bu Tokyo'yu alıp götürüp yeni kafesine atacağız. Yeni kafesi de şimdi sizlere göstereceğim hangi kafese koyacağımızı. Altında on tane on bir tane yumurta var. Bir tane civciv çıkmış gördüğüm kadarıyla. Daha fazla civcivi göremedik. Burayı da sana sebep deldik ya Tokyo. Göstereceğim ben sana. Çıkaydı var ya. Üf. Hepsi çıkmış olaydı ya, tamam mıydı? Video olurdu Şampiyonlar Ligi. Tokyo burayı açık unutursam gece seni sansarlar, tilkiler, çokalar alır götürür. Eee açık bırakacağım. <laughs> Arkadaşlar Tokyo'ya hazırlayacağımız yer ise şimdi hep birlikte göstereceğim size. Harikalar Diyarı olarak Tokyo'muza muhteşem bir kümes hazırlayacağız. Ama nereye? La! <laughs> Şurayı düşünüyorum. Burayı güzel bir temizleyip buraya Tokyo'yu ve yavrularını alacağız. Ama şimdi sıkıntı ne? Tokyo'nun altında bir tane civciv gördüm. Eğer öbür yumurtalar çıkmazsa var ya başımız belada demektir. İnşallah çıkar diye umut ediyoruz arkadaşlar. Bir civcivle bir civcivle bu iş olmaz yani. Tokyo bir şekilde civcivlerini artırması lazım. Bu videomuzun devamı olacak yani anlayacağınız. Tokyo tam civcivlerini çıkartınca üçüncü videomuzu çekip yavrularıyla birlikte buraya alacağız. O yüzden takipte kalmanızı öneririm. iki üç güne gelir diye düşünüyorum onun videosu da. Nasip kısmet artık. Değil mi kardeş? Değil mi?
Evet abi.
Ya işte öyle. Değerli kardeşlerim, bu videonun da sonuna geldik. Tokyo'muz cücüklerini çıkartmaya başlamış. Çok mutluyum, çok hevesliyim. İnşallah bir sonraki videolarda civcivlerle birlikte kafes almak da nasip olur. Kendinize mekkan bakın. Hoşça kalın. Bay bay.